Isparta Ticaret Borsası tarafından Göller Bölgesi Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nın bu yıl 20.si düzenleniyor. Tarım ve Hayvancılık Fuarı 13 Kasım Perşembe günü saat 14'te Gökkubbe Fuar alanında yapılacak törenle kapılarını ziyaretçilere açacak. 16 Kasım'a kadar sürecek olan Isparta Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda üreticiler yeni teknolojileri, tarım ve hayvancılıkta kullanılan modern ekipmanları yerinde görme imkanı bulacak. Fuara 88 firmanın 200 markayla katılım sağlayacağını ve fuar süresince alanında uzman kişiler tarafından üreticilere yönelik söyleşiler düzenleneceğini belirten Isparta Ticaret Borsası Başkanı Hüdayi Şahin, tüm Ispartalıları fuara davet etti.
Borsamız öncülüğünde bu yıl 20'sini düzenleyeceğimiz Göller Bölgesi Yayla Şartlarını Tarım ve Hayvancılık Fuarı kapılarını ziyaretçilerine 13 Kasım'da açıyor. 13 Kasım 16 Kasım tarihleri arasında 4 gün sürecek olan fuarımızda yaklaşık olarak 88 firma 200 marka ile ziyaretçilerle buluşacak. Gururluyuz, mutluyuz çünkü bir fuarın sürekliliği çok önemli ve biz bunun 20.sini gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii ki bilimsel söyleşiler bölümümüz olacak. Burada bu sene günümüzün gündemimizde olan don zararı ile ilgili özellikle çok zarar gördüğümüz bir yılda Tarsim Antalya Bölge Müdürlüğümüz tarafından Cumartesi günü 15 Kasım Cumartesi saat 2'de bir bilgilendirme söyleşi toplantısı yapılacak. Ben buraya tüm üreticilerimizi davet ediyorum. Çünkü kendileriyle ilgili bir konu, geleceğimizle ilgili bir konu. Burada hem bölge müdürlüğümüzü, bölge müdürümüzü dinleyeceğiz hem de sorunlarımızı masaya yatıracağız. Öncelikle buraya ben herkesi davet etmiş oluyorum. Yine Isparta'mızın gururu, tarım fuarı, bölgesel fuarımız. Biz daha da ileriye götürmek için çalışmalarımızı devam ediyoruz. Ziyaretçilerimizi, üreticilerimizi, çiftçilerimizi fuarımıza bekliyoruz.
Fuarda yer alacak traktörlerde kampanya olacağını da söyleyen Başkan Şahin, traktör almak veya traktörünü yenilemek isteyen herkesi bekliyoruz dedi.
Fuarımızda fidancılarımız olacak, zirai ilaç, gübre firmalarımız olacak, tarım ekipmanlarımız ve traktörlerimiz olacak. Tabii ki çiftçimizin en çok beklediği konu da traktörle ilgili. Traktör firmalarımız fuarda kampanyalarıyla çıkıyorlar. Özellikle bu sene kampanya şartlarının daha da iyi olacağını düşünüyorum. İhtiyacı olan, almak isteyen, yenilemek isteyen herkesi fuarımızda, firmalarımızla buluşmaya bekliyoruz.
Öte yandan fuarın açılış törenine Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Başkanı Doktor Ahmet Antalyalı da katılacak.